Arkadaşlar merhabalar. 101'den sineklik aldım. Bunların pencereye nasıl takıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Oğlumun bekar evini ziyarete gelmiştim. Baktım içeriye hep sinek giriyor. Herhangi bir şekilde sineklik yaptırmaktansa pimapenci vesaireye bu ucuz sinekliklerden alıp geçici bir süre için takmak istiyorum. Zaten kirada durduğu için belli bir süre sonra çıkacak. Masraf yapmaya gerek yok. Şimdi bu sinekliklerin bir paketi 16 lira. Gayet ucuz ve güzel olacak inşallah. Şu makas ve diş fırçası da lazım olacak bize. Tüllerden iki tane aldım çünkü camın boyu böyle uzun. Büyük salon camı. O yüzden bu tüllerden iki tane aldım. Tülün ölçüsü 130 çarpı 150. Ben bu iki tülü birleştirip büyük cama yapmak istiyorum. Çünkü camın uzunluğu 2 metre 20 santim falan var. Şimdi onu teyelleyerek birleştirmek istiyorum. Bu arada paketi açtım ve içinden şöyle cırt cırtlı bir yapışkanlı bant çıktı. Tüllerimiz de bunlar. Şimdi bu tülü, iki tane tülü yan yana getirip birleştireceğim teyelle. Sonra camın ölçüsüne göre kesip güzelce yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, iki tane tülü şu şekilde teyelleyerek birbirine birleştiriyorum. Naylon bir oya ipi seçtim birleştirirken. Bunun sebebi de kolay kopmasın güneşten vesaireden eskimesin diye. Dikiş makinem evde kaldı ve oğlum da misafir olduğum için onu getiremedim tabii ki. Elimde o yüzden dikiverdim şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tülümüzün nasıl takıldığına. Şu pencerenin kenarlarını ıslak bir bezle veya ıslak mendille güzelce silin. Ben şöyle sildim, ıslak, bu bezi ıslak olarak düşünün. Sildim böyle güzelce. Sonra kurumaya bıraktım. Kendi kendine kurudu. Böyle bir yarım saat sonra falan mis gibi tertemiz olduktan sonra yapıştırma işlemine başlayacağız. Şu gördüğünüz yapışkanlı bant, şu sarı yapıştırılan yer pencereye yapışacak. Şurası cırt cırt. Bu cırt cırtlı kısmı da tülü yapıştıracağız. Şimdi bunu pencerenizin uzun kenarına ve kısa kenarına gelecek şekilde ayarlayıp güzelce keseceğiz. İki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar keseceğiz. Şimdi penceremizin kısa kenarına göre bir tane bu cırt cırtlı banttan kestim.
Şunu da üst tarafı için kestim. Arkadaşlar, penceremizin boy kenarına da tam şuradan başlayıp güzelce aşağıya kadar ölçeceğiz. Şimdi yapıştırırken de arkadaşlar şu sarı bantı koparıyoruz. Yapışkanlı kısmını güzelce şu lastiğin, penceremizin lastiğinin kenarına yapıştırıyoruz, iç kısmı. Yani şuraya yapıştırdık. Şöyle şuraya iç kısmına yapıştırıyoruz. Böyle bandı çıkarıyoruz ve güzelce şu şekilde lastiğin kenarına doğru yapıştırıyoruz. Bakın şöyle. Yani görünmesi açısından şu şekilde de gösterebilirim. Şöyle yapıştırıyoruz. Sarıyla daha iyi göründü. Mahallede inşaat var, acayip gürültü var arkadaşlar. Çekim yaparken ben dua ediyorum, susun artık lütfen çekim yapayım diye. Cırt cırt bantlarımızı yapıştırdık. Şimdi tülümüzü camın ölçüsüne göre kesmiştik biliyorsunuz. Onu getiriyoruz. Şuradan şöyle cırt cırtların üstüne güzelce yapıştırıyoruz. Ne kadar muntazam olduğunu şaşıracaksınız. 101 işi biliyor gerçekten. Bizler için güzel bir ürün getirmiş. Şöyle cırt cırtların üzerine bu tülümüzü güzelce yapıştırıyoruz. Şimdi diş fırçasının ne işe yaradığına gelelim. Bütün tülü yapıştırdıktan sonra, hepsini güzelce yapıştırdıktan sonra diş fırçasıyla ilk alta yapıştırdığımız cırt cırtla tül daha güzel yapışsın diye diş fırçasıyla şöyle üzerinden güzelce geçiyoruz. Diş fırçası cırt cırtın içine tülün daha iyi girmesini sağlıyor. Şöyle bütün kenarlardan güzelce geçin ve yapıştırmaya devam edin. Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimiz de bitti. Tülümüzü güzelce yapıştırdık. Diş fırçasıyla kenarlarını sağlamlaştırdık. Evet. Şöyle göstereyim. Sinekliğimiz harika oldu. Sizlere de tavsiye ederim.
Belki bir yıllık hani mevsimlik olarak kullanabilirsiniz ama söylediğim gibi fiyatı çok uygun. 16 liraya pencerelerinizi güzelce kaplayabilirsiniz. Evet. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.